Giriş çekmem lazım. Şart. Çünkü bunu benim bir YouTube'a atmam lazım. Şart. Evet, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Bugün hayatımın en önemli konuklarından birisi var. Kendisi yüzünü göstermek istemiyor ama bilin ki canım anam. <laughs> Kendisi benim biricik annemdir. Annem gelecek. Annem bugün dedi ki bana şöyle bir Valorant oynayabilir miyim dedi. Oyun oynadığın oyunu çok merak ediyorum dedi. Ben dedim ki çok merak edilecek bir şey yok yani dedim. Oynamak istedi. Annem gelecek. Çok heyecanlandım <laughs> ya, yemin ederim. Ben annemle bir ara oynadım. Annem Skye oynamıştı sanıyorum ki o zamanlar. Skye'ın bir tane repliğinde şey diyor. Böyle garip bir şey diyor. Dönüp bana şey dedi. Benim oynadığım karakter niye bana böyle dedi ki? Gekko'ya Ali ismini falan veriyor. Hani öyle Ali. Harika, yemin ederim harika bir kadın yani. Hemen diyeceğim ki ben bu hesabı satsam 1 milyon lira haberin olsun diyeceğim. Bakalım ne diyecek. Ben buraya 1 milyon lira harcadım diyeceğim. Sonra bana diyecek ki o kadar parayı nereden buldun? Annem bu arada oyunlara... <laughs> Kamera açık dur. <laughs> Aklım çıktı.
Sen bana tarif et. Ben hiç bilmiyorum bir şey.
Şimdi önce ben bir...
Başlaya basıyorum.
Hayır, başlaya basmıyorsun bir dakika.
Hassar kim? Bir tane de Özsoylu geldi.
Nereye koyacağım ben?
Darmadağın. Oho.
Merhaba abla.
Bak.
Öbürü de umutsuz vaka. <laughs> Oho. Ne demek o?
Tamam. Şimdi bek.
Ne yapıyorum şimdi ben? Herkese <laughs> merhaba.
Merhaba demeyi mi?
Merhaba ablacığım.
Deniz yaşındayım be çocuğum. Bakmayın bana oynatıyor.
Hoş geldin ablacığım.
Nereye basıyorum?
Sen başlamayacaksın.
Başlaya basayım mı?
Haşerya başlayacak. Ha, başladı, şu an sıradasın.
Sırada ne yapıyorum şimdi ben?
Sen bekliyorsun, hiçbir şeye basmayacaksın anneciğim.
Koleksiyona bas.
Şuna bas anneciğim şimdi.
Ay o çok çirkin ya.
Tamam, onu değiştireceğiz işte şimdi.
Kaç kişi var oyunda şimdi?
Şu an 3-2 kişiyle oynuyorsun sen.
Bu babanın G3 silahlarına benziyordu.
<laughs> Şey bak, buradan istediğini seçebilirsin bak.
Dur bakayım ben bir bakayım. Ay şu morlu olsun, beğendim onu.
Anneciğim onlar bedava dağıtılanlar. Ben parayla aldığımı al.
Olsun, bedava da güzel.
Sen benim bu oyunda ne kadar harcadım biliyor musun?
Öğrenmek bile istemiyorum. Ne yapacağım şimdi?
Hayır, bunu oynama. Bu ne böyle? Şunlardan birini seç bak. Şu da var.
Şunu seçtim işte.
Ya buna iğrenç dedin ya. Bizde yok.
E bu olsun, havalı galiba.
Bak bu da çiçekli.
Ay bunlar çok böyle şey ya, bu olsun.
Onun altındakine bas bakayım.
Çok janjanlı, ben sevmem böyle.
Bu mu olsun? Bak rengini seç buradan.
O olsun. Mor olsun.
Tamam, kuşan diyor bak, kuşan.
Ne yapacağız şimdi kuşalım?
Kuşan de, onu kullanacaksın artık. Tamam.
Güzel değil o.
Tamam, tıkla. Şimdi buradan bir şey seç. Hayır. <laughs> Şuradan bir şey seç.
Niye? Seçtik ya demin.
Ha, o başka silah.
Bu olsun.
Bu renkleri var bak. Renklerinden seç.
Bu olsun.
Tamam kuşan de.
Kaç tane silah aldık biz?
Tamam geri gel.
Bakın demiş silah. Ay çok çirkin. Ay. Ha bu olsun yelpaze.
Ya sen yelpazeyi mi sevdin ya?
<laughs> Sıcaklayınca böyle yapar.
Bak ama bu yelpaze de güzel.
Hayır ben bunu istiyorum.
Tamam kuşan de. Tamam oyun geri gel, geriye bas sağ sol üstten.
Hı. Bunlarla mı oynuyorum?
Anneciğim onlar arkadaşlarım <laughs> bunlar.
<laughs> Bu umutsuz vaka kız mı?
Kız.
Ay yazık ya.
Niye?
Umutsuz vaka.
Aha.
Ablacığım neden öyle söyledin ki?
Ne diyor duymuyorum.
Ablacığım niye öyle söyledin <laughs> ya? Ay benim okulumda çok da böyle umutsuz vaka.
<laughs> Ben de onlardan biriyim büyük ihtimal.
<laughs> Ne yapıyoruz şimdi?
Başlatacaklar. Başlatabilirsiniz de.
Başlattılar herhalde.
Nasıl masum nasıl?
Şimdi ne yapıyorum? Boş ver sen mouse'u.
Sen bekliyorsun şu an. Tanıştın mı? İsimlerini sordun mu? Kimsiniz, nesiniz?
İşte
Karşılaşma bulundu.
sus şimdi başlıyor. Ne yapıyorum şimdi?
Hatırlıyor musun nasıl oynandığını?
Şunlar vardı be.
Hayır onlar değil. WASD.
W nerede?
W işaretinin üstünde BBL amblemi var. W bu.
Bu mu?
Evet.
Sen bana bas de ben nerede basacağım?
Tamam. Hangisinden oynamak istiyorsun? Oh.
Ay şu olayım ben.
Ne olacak?
Evet.
Ne bunun adı?
Kilitte yazıyor.
Hayır kitleme dur. Bu kızın adı ne?
Neon.
Hey, aferin sana. Türk olsaydı adı ne olurdu bunun?
Okudum o kadar yok. Üniversiteliğim var yani.
Türk olsa adı ne olurdu bunun?
<laughs> Naciye.
<laughs>
<laughs> Haşer ne demek?
Bence bunu dedi.
Çarpılırsın çekilmezsen dedim. A, B, Y, S, S.
<laughs>
Seda ama Berfin ne yapıyorsun?
Alfabeyi mi öğreniyorsun anneciğim?
Orada ne yazıyor, orada yazıyor. Ne
<laughs>
Hepinizi canım pahasına
yapıyoruz şimdi?
Şimdi W'ye bas.
koruyacağım.
Hayır B'ye bas, B'ye.
B nerede?
Şuna tıkla.
Bu mu?
Ha. Tamam şimdi. W, A, S, D'ye bas.
Biri bunu alabilir mi?
W başka?
A, W, A, S, D.
W, A, S, D.
Teker teker basmayacağım.
Teşekkürler.
Onlar yürümene anneciğim. Yürüyeceksin onunla.
Ateş etmiyorum ama.
Anneciğim diğer elinle fareyi tutsana. <laughs> Bunlar şimdi sağdan
Aa bunu öldürdüm bak.
harcama.
Ölmüyor.
Mermin bitti. Mermin.
Ama ölmüyor.
Bunlar takım arkadaşı.
Ha onlar benden mi?
Abla benim o benim. Düşman değilim ben.
He pardon. <laughs> Oğlum söylemiyor ki bu yanındaki.
Herki bak gidiyorlar. Git git sağa git sağa.
Sen niye iyileşmiyorsun?
Ne yapıyorum şimdi ben? Berfin nasıl, nereye gidiyorum?
W'ye bassana anneciğim.
Hep mi basık duracak o?
Sağa git, sağa doğru döndür mouse. Sola döndür mouse. E'ye tıkla. E'ye, E, E, E.
Bu bizim mi?
Evet. Anneciğim ölüyor.
Düş. Ya söylesene bana onlar.
<laughs>
Şahin uçtu.
Uçtu Şahin diyorlar.
Kim uçmuş?
Şahin. Ne yapıyorum şimdi?
Sen öldün, sen
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyorum?
izliyorsun. Sen öldün, izliyorsun şu an.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Spike bende.
Ben oynamıyor mu şimdi?
Sen öldün, oynamıyorsun, izleyeceksin. Bak, o da öldü.
Kaybettik. Girdiğim gibi kaybettik. Daha çok.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Tamam, B'ye bas.
Ne yapacağım?
B.
Ne, nerede? Ne yapıyoruz?
W, A, S, D. W'ye bas, mouse'la sağa sola götür ajanını. Yukarı bak biraz.
Niye ateş etti? Bu, edeyim mi bunu ateş?
Hayır, onlar arkadaşın.
Hadi mola bitti.
Bu da mı arkadaş?
O da arkadaşın.
Bunlar niye benim yanımdalar peki?
Benim, benim abla benim.
Arkadaşın
İsteyen gelsin.
Çanta yolda.
Tamam, git W'ye basarak sola git, sola git. C'ye bas anneciğim, C. C'ye bas.
Neye?
Dolduruyorum.
Neye basacağım?
C, C.
C nerede?
Bu taraftan.
Tamam yürü. W'ye bas, yürü.
Spike'ımız düştü.
Nasıl yürüyeceğim?
Spike A'da düştü.
W'ye bas. Sağa git, sağa doğru git.
Spike.
Ayakta kalan son oyuncu.
Senin yüzünden orada...
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Ara ve bende.
Ben gene oynamıyorum.
Öldün.
Ne yapacağım şimdi?
Öldün.
Oynuyor mu şimdi?
Sessizliğin tadı başka.
Oynayacaksın şimdi.
Ne demek o tek tabanca?
Yani herkes öldü.
Oynuyor mu şimdi?
Evet, B'ye bas.
B nerede?
Savaşa devam.
Buna tıkla. Şuna tıkla. Ha, ona tıkla.
Bu mu?
Şunun ikisine de tıkla. Diğerine de tıkla. Tamam.
Ne yapıyorum şimdi? Ne yapayım şimdi?
W.
Bu benim arkadaşım o.
Benim abla benim.
Tanıdım artık, biliyorum, sarı saçlısın. Nereye gidiyorum şimdi?
Gel abla gezelim.
Melis nerede diye sor bakayım.
Nasıl?
Melis.
Melis neredeymiş?
Can isteyen gelsin.
Ben B'deyim ablacığım.
B'deymiş Melis. Nereye gidiyorum şimdi?
Şimdi bak, merhaba de, tamam mı?
Düşman var diyor.
Merhaba de.
Spike B'de düştü.
Merhaba.
Ne yapayım şimdi?
Merhaba de.
Kız öleceğim merhaba de diyor.
Tamam yürü, W'ye bas.
İyileştir ekibim.
Ne yapıyorum şimdi?
W'ye bas. Git dümdüz git.
Nereye gideyim?
Dümdüz git. <laughs>
Bak çıkacaklar oradan gene. Öleceğim sonra.
Çekilin yoldan.
Ne yapıyorum şimdi?
Dümdüz git. Sağa sola git. Bak sana gösteriyor.
Burası.
Git sola.
Burası.
Git.
Var mı?
<laughs> Hayır,
Düşman mı?
Burası.
yürüsene. Sağa git, sağa. <laughs> Ya sağa yürüsene.
Yürümüyor mouse Berfin.
Mouse yürümeyi.
Bomba var diyorlar. Nereye kaçayım şimdi ben?
Anneciğim.
Kız adam bomba diyor.
Bir düşman kaldı.
Allah.
Nereye gideyim?
Dön.
Dönmüyor Berfin mouse.
Yardıma gelin.
Gel diyor, yardıma gelin diyor biri.
Tamam yürü. Bas sağa doğru döndür mouse.
Yardıma gelin.
Anneciğim hem W'ye basıp hem mouse'u döndüremiyor musun?
Yardıma gelin.
Nasıl dönecek kızım? Dönmüyor işte. Tepeye çık. Nereye gideyim?
Yardıma gelin.
Ha, oraya mı gidiyorum şimdi?
W'ye bas. Bak şu önündekini takip et.
Yardıma gelin.
Sağa git. Ha git ikiye bas.
Yardıma gelin.
Sen git. Git.
Dur kız gideceğim, dur.
Yardıma gelin.
Gel diyor, hep yardıma gel diyor.
Tamam gel. <laughs> Yürü.
Yardıma gelin.
Ama gitti duvarların üzerine.
Yardıma gelin.
Evet çocuk, düz yolda yürüyemiyorum. Nerede taraf?
Şahin uçtu.
Şahin uçmuş.
Hızlı hızlı.
Git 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 git.
Aa, kazandık, dur.
Tamam sola döndür mouse'unu. Sola döndür.
Bu yarının son turu.
Nereye geldim? Ne yapayım şimdi?
Paraları harcayın.
Tamam. Şimdi bak önündeki adamı takip et.
Fazla param var, haberiniz olsun.
Melis'e de ki bana yardım et. Bana yol göster. Oynama.
Melis bana yardım edecekmiş.
Ablacığım gel.
Ha, gel diyor. Bu mu Melis?
Buradayım. Gel.
Ay bak yanında bak.
Benim.
Bu mu? Ha.
Ha. Sen onu takip et.
Tamam.
Tamam. Nerede Melis?
İşte bak o kemerli.
Ha, takip et onu. <laughs> Kemerli. Kemerli. Onu takip et. Yürü. Yürü onunla beraber.
Şahin uçtu.
Koş.
Av başladı.
Yürü.
Dur kız, yürüyorum dur.
Sağa git. Tamam.
Tuttu.
Bu taraftan.
Dolduruyorum.
Tamam yürü. Yürü. Sağa git.
Şahin uçtu.
Çanta yolda.
Yürü.
Nerede Melis gitti? Ben ne yapayım?
Yere sıkıyorsun.
Şimdi baş başayız.
Eyvah! Eyvah! Sık sık sık, ateş et.
Ne yapıyorum şimdi?
Ateş et. Ateş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyorum şimdi? Bu kendi ateş ediyor.
Öldün öldün anneciğim.
Sen yaptın Berfin.
Hayır.
Hayır. Ben gidiyordum.
Sen ISO ultisindeydin. Neredeymiştin sen?
He?
Neredeydin sen?
Gidiyordum orada.
Hayır sen ISO ultisindeydin. Neredeydin?
Neredeydim?
ISO ultisindeydin.
İSO otisindeydim.
Neredeydin? Neredeydin?
İSO otisi. O ne be? Manyak.
Taraf değiştiriliyor.
Ay saçımı başımı yolacağım şimdi.
Taraf değiştiriyormuşuz.
Havaya uçuruyordum.
Biri bunu alabilir mi?
Yardıma gelin.
Bu mu?
Heh.
Yardıma gelin.
Şimdi ne yapıyorum?
Bak yeşilliyle kemerliği takip et.
Yardıma gelin. Yardıma gelin.
Şu, dur arkandan bakayım.
Ya gelin diyor.
Helal. Yardım.
Reis ne haber desene be.
Bir dakika Berfin, ne diyeyim şimdi ne haber diye.
Helal.
Kız koşuyor, görmüyor musun?
B'ye gidiyorum. Helal.
Ben ne yapayım? B'ye gidiyorum, helal diyor.
B'ye gidiyorum.
Ben ne yapayım?
Teşekkürler.
Tamam sen sola dön.
Yürü.
Heh, dur öyle.
Edeyim mi ateş?
Tamam yürü anneciğim şimdi.
Şahin uçtu.
Hadi hadi hadi.
Sağ ol.
Ne yaptın?
Ne oldu? Ben bir şey yapmadım. Tamam yürü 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 yürü.
Ben neredeyim ki yürüyeyim?
Saat sola dön.
Kendimi göremiyorum.
Tamam işte sen. <laughs>
O çıktı yukarı.
F ne? F'ye basacağız.
Az kaldı.
Yürü yürü.
Yardıma gelin.
Oh.
Bas. Heh.
Yardıma gelin.
Yürü.
Dur kız.
Hızlı hızlı.
Kaybettik.
Yardıma gelin.
Neredeyim?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
O öldü. Ben de öldüm.
Bak nasıl oynuyor Melis'e bak.
İyi savaş.
Bu mu Melis?
Helal olsun de.
Niye diyeyim Berfin?
Melis bizim arkadaşımız.
Ha, adam öldürüyor diye helal olsun diyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Bela de bela.
Ultim hazır.
He?
Duvar at de, duvar at de.
Duvar atacakmışsın Melis. O ne demek ya?
Duvar atsaydın kazanırdın de. Duvar atsaydın kazanırdın de.
Ya niye diyeyim? Allah Allah.
Hayda, 78 tane bombam kalmış
Dur şimdi.
Şimdi ne yapıyor?
sadece.
Şimdi bak Reis ne haber de, tamam mı?
Bir şey demeyeceğim Berfin. Sus bir.
Abla çok iyi oynuyorsun, eline sağlık.
Çok iyi
Ne diyor?
Vallahi ablacığım ellerine sağlık.
oynuyorsun diyor. <laughs> Ay bundan sonra ben de her gece oynuyormuşum. Nereye? Ha gel diyor.
O yeşilliği takip et.
Ay ben niye?
Bana mı?
Yok yanlışlıkla dokundum. Ne yapıyorum ben şimdi? Gidemiyorum. Ha.
Melis nerede?
Burada aşağıdalar abla bak şu an.
Tamam bak.
Ay ne yapacağız?
Bak yürü.
Aşağıdalarmış.
Devam et. Sola dön, sola dön, dön sola, sola dön.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Aferin kız yapıyordun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim ama öldüm ben.
Bir şey olmaz. O da öldü.
Seyirci yok değil mi oyunda?
Yok.
He, bayılıyorlardır
Son sayı.
Boya.
gülerken.
Tamam.
Var. Melis karnıma ağrılar girdi gülmekten yazmış.
Tamam. Olmaz, yerimde duramam.
Melis mi?
He.
Ne yapıyorum şimdi?
Melis bak. İstediğin silahı seç.
Dur sen söyle bana.
İstediğin silahı seç.
Ben şunu seçeceğim.
Tamam şu soldakine tıkla, sağdakine. Ha tıkla ona.
Şuna mı? Tıkla.
Şu ikisine de tıkla. Heh.
Ne yapıyorsun sen? Gidiyorum peşlerinden.
Ben korkuyorum ya.
Sus Berfin, niye korkayım? Ben kaldım.
Gel ablam gel.
Gel abla gel. Burada değiller abla, gidiyoruz.
Niye geri dönüyorsunuz geldiğinizde? Nasıl döneceğim ben geriye?
Adam var.
Abla diğer tarafı işgal etmişler.
W'ye bas, mouse'u çevir şöyle.
Mouse'u çevir abla bana doğru.
Nasıl döneceğim?
Bana doğru çevir abla mouse'u. W ile yürü. W ile yürürken mouse'u kontrol et. Seni yönlendirir.
Ya bunun mouse'u manyak bir şey.
Aynen.
Dönmüyor bu.
Hadi hadi.
Önümüzdeler abla. Dikkat et.
Ay buradalarmış. Ben saklanayım dur. <laughs> Gitmeyeyim öldürme.
İndi.
Ne yapayım şimdi?
Takip et abla.
Yürü, yürü, yürü.
Nereye gidiyor? O ama şeyde.
Bitti.
Tamam boş ver onu sen.
Duvarda o.
Bir düşman kaldı.
Hiçbir şey olmaz. Sen yürü doğru
Ayakta kalan
O mu?
bak, şuraya bak.
İleride solda.
İleride.
Tamam yürü.
İlerle biraz ablacığım. Soluna dikkat et. Sol.
Sola doğru bak.
Biraz daha sol. İlerle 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 ilerle. Sol sol sol. İlerle bak orada. Aynen sağında şu an.
Sağ sağ. Yiyordun kız. Helal olsun.
saldıranlar kazandı.
Ama kaybettim.
Olsun çak.
Ay bir de bozguna uğradım bakar mısın?
Çak.
Hayatta sevmem böyle bir şey.
Neyi?
Yenilgiyi.
Ay tamam yeter bu kadar.
Bir el daha oynayacak mı?
Kulaklarım ağrıdı. Kulaklarım ağrıdı. Size iyi oyunlar çocuklar.
Çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık ablacığım.
İyi geceler tatlım.
İyi geceler.
Oynamayacağım.
Eline sağlık abla, iyi geceler.
İyi geceler.
Çok teşekkür ederiz.
Ay yok oynamayacağım.